Yufka kızartması yapacağız bugün. Çökelekle kızartacağız. Ara sıra çökelek koyacağız. Bu arada Tokat'la ilgili güzel bir türkü çıkmış. Onun eşliğinde saralım dedim. Ekmekleri önceden hazırladım. Açtım. Ayrıca herkese de günaydın. Evet, ekmeklerimizi kızartmaya başlıyoruz. Yağımızı koyalım. İçine çökelek koyduğumuz ekmeğimizi koyuyoruz. Ve kızartmaya başlıyoruz. Sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi çökelekli yufka kızartması. Alt tarafı kızarınca bir de diğer tarafını da kızartacağız. Evet, diğer tarafını çeviriyoruz. Önce yağımızı koyalım. Evet, nar gibi kızardı. Şimdi bu tarafını kızartıyoruz. Evet, ekmeklerimizi kızarttık. Kesiyoruz. Çayımızı da hazırladık. Kıtır kıtır, hiç uğraşmaya gerek olmadan. Afiyet olsun.